I was stressed out.
Hepinize selamlar gençler. Evet gençler, bugün sizlerle beraber görmüş olduğunuz gibi gençler, bugün sizlerle beraber Toprak'la V S atıyoruz ve Toprak'ın kaydından sonraki kayıt benim kaydım. Yani part iki benden dedik en son gençler, bildiğiniz gibi. Şimdi part iki benden gençler ve şimdi gençler Toprak'la V S atıyoruz. Hoş geldin Toprak.
Hoş bulduk. Ve arkadaşlar e,
Anlaşılmıyor.
unutmayın. Çok güzel.
Like atıp abone olmayı unutmayın dedi. Neyse gençler, başlayalım. Anlaşılmıyor Toprak, ne dediğin anlaşılmıyor.
Sesim geliyor mu?
Şimdi geliyor.
Arkadaşlar
Ay, gidiyor sesin. Niye böylesin sesin?
Niye?
Tekrar arasana sen beni. Düzelir belki.
Biraz bir arayacağım.
Şimdi gençler bekleyelim. Tekrar arıyor gençler. Açalım. Alo.
Alo.
Heh. Geldi. Normale döndü.
Ben tekrar başlamak istiyorum.
Yok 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 yok. Devam. Devam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Devam.
Tamam tamam tamam. Beyler tamam. O sırada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve bu arada arkadaşlar e, bizim kanalımıza abone olduğunuz için
Aynen. Neyse başlayalım.
başlayalım, hemen başlayalım.
Hadi bakalım. Bu sefer alacağım seni, eminim. Eli kılıç tutar.
Ben Kenji, ben Maisie.
Kenji eli kılıç tutuyor. Bak elinde kılıç tutuyor Kenji. Bak eli kılıç tutar Kenji'ye. Ay yer. Gençler hızlı yenilgi oldu ya.
Bu arada en son yedi dörttü galiba.
Hayır. Atladım üzerine. Bir iki çizdim. Bıraktım seni.
Bu arada en son yedi dörttü değil mi?
Aynen. Abi bu adamın hyper'ı var şimdi. Hadi oğlum. Hayır. Ah, meteora öldüm.
En son yedi dörttü zaten Canan biliyor.
Aynen.
Hemen bir ekranları koyacağım.
Aynen. Diğer videoyu izlediyseniz bilirsiniz az. Çok. Aa, canım az. Hayır oğlum.
Çiz. Ölüyor, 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 kaçıyor, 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 kaçma, kaçma, nereye kaç? Yes, yes.
Gel, gel, hiperim var, merak etme.
Gelme, gelme, bana yaklaşma. Uy.
Arkadaşlar zorlanıp comeback atıyor.
Comeback geldi gençler, görüyorsunuz.
Gel. Gel. Gel.
Gelme, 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 gelme. Ne gelme? Tuttum. Hayır. Ortaya uçtum. Sen niye böyle bir hata yapıyorsun? Yapma. Geliyor gençler yalnız. Hayır. Meteor. Gelme. Atladım. Çizdim. Görüyorsunuz gençler. Kazanıyoruz. Şimdi gençler seçeceğim karakteri siz göreceğiniz. Ben gençler şu karakteri seçeceğim. Buna da gençler kostüm alacağım şimdi.
Bot olsun mu şimdilik bir kere?
Dur bir dakika, bir şey yapıyorum. Neyse tamam. Kostüm olmasına gerek yok. Robot. Bu maç olsun, diğer maç olmasın. Diğer maçlar olmasın. Bu maç.
Tamam. Şimdi.
Şimdi gençler izleyin. Yine comeback atacağım ki ben. Yine comeback'in kralını atıyorum, izle. Bu karakteri az çok hatırlarsın. Senin video bir videondan hatırlarsın. Toprağım. Ya da V S N'den. Gel bakalım.
Oha!
Ölmem. Görünmez oldu gençler, görünmez oldu, geldi. No, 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 no. Kaçtım. Yavaşlattım. Öldü. Hayır. yirmi sekiz can ne? Oğlum. Görünmez oldu. Robot bana gelme. Robot beni sal. Dibimdeymiş. Dibimdeymiş. Öldürdüm.
Şöyle bir şey yapacağım gençler. Aa, oy! Tamam robot sende. Robot sende.
Robotun ne alakası? Robot kalsın ya.
Bir mod ya, bir kerelik. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. Kaçma korkak. Buralarda bir yerdeyse gençler yavaşlar şimdi o. Aha. Ya hayır ya, robota doğru ulti attım. Allah benim belamı versin. Ya görünmez olma şerefsiz. Ya abi ya, robota öleyim daha iyi. Tamam robot, robot sende tamam. Tamam robot sende.
Al gel sen de.
Robot öldü. Gel buraya. Nereye kaçabileceğini sanıyorsun? Hayır, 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 hayır oğlum hayır. Bana gelme. Hadi oğlum.
Al.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Yer, yer.
Yani. İki beş. Hatta sekiz beş.
Gençler şimdi görür, şimdi görür o gününü. Nerede benim main karakterim?
Ben de bulmam lazım. Evet arkadaşlar.
Gel. Gel.
Saat zaten babam da uyuyor. O zaman görüşürüz.
Görüşürüz mü? Görüşürüz mü? Bir V S daha, bir maç daha, son maç. Robotu kapa.
Tamam hadi.
Robotu kapa, son maç. Robotu kapa, son maç. Fazla uzun tutmayacağız gençler. Son bir V S atacağız. Bu V S her şeyi belirleyecek gençler. O yüzden şu karakteri seçiyorum ben. Bunu seçiyorum gençler. Buradan bu.
Hemen bir yiyeceğim var ya.
Son V S her şeyi belirler Toprak. Gel. Ya öfkeli robotu açacak yine. Biliyoruz.
Robot açması yok ki.
Gençler şimdi bu V S her şeyi belirleyecek. Gençler Toprak'ın videosunda demiştik. Şey demiştim. Şey demiştik. Bazı I T yasak diye o yüzden kullanamıyoruz. Yük aldım, hadi görüşürüz, bana eyvallah.
Hayır. Can. Gel. Hayır, zehirlendim gençler. Bayağı zehirlendim. Yürü git. Hayır, meteor. Meteorlar da hızlı bak bir de. Son aksesuarı kullandım ben az önce. Hayır gençler.
Yerim var.
Hayır. Tamam, benim de var Hyper'ım. Şimdi benim de var. Senin bitti, şimdi benim geldi sıra. <laughs> Uçamadan aldım adamı. Adamı hava adamı uçamadan aldık ya la. Gel buraya.
Evet, ben kaçacağım mısın sen?
Hayır, hayır. Sadece sıçramayı unutmuşum. Gelme. Gelme.
Sen korkak.
Kim korkak, sen mi ben mi? Sen mi? Hayır. Benmişim. Dokunduramadı bile. Dokundurdu. Bir daha dokundurdu. Kaybetmeyeceğim. I will survive. Gelme. Yürü git. Ve gençler, evet videomuzun Evet gençler, videomuzun sonuna geldik. Sağda solda çıkan, yani bundan önceki videoları izlemeyi sakın ve sakın unutmayın. Part biri Toprak'tan izleyebilirsiniz. Part ikiyi benden izleyebilirsiniz. Evet gençler, görüşmek üzere. Hoşçakalınız. Bay bay. Video bu kadarlık. Patronun işle kalınız. Sağlıcakla kalınız. V S bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalınız. Bombastik bir video oldu. Görüşmek üzere. Hoşçakalınız. Allah'a emanet olunuz. Toprak'ın kanalı da açıklamalar kısmında var. Abone olmayı unutmayınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Unutamıyorum, unutamıyorum.
Son günüme kadar, kalp durana kadar, aşk mezara kadar.
No! Padre!
Always come back.